Maçka Parkı'ndan iyi haftalar. Aslında iki bin yirmi dört yılında sizlerle yapmış olduğum paylaşımlarda bu yıl özellikle kamp etkinliklerine de katılmak istediğimi söylemiştim. Zaman veya fırsat bu fırsat deyip bizler de İstanbul dışına hafta sonları da olsa en azından kamp etkinliklerine gitmiş oluyoruz. Konya, Zingibar yürüyüşü ve sonrasında Bursa Teşvikiye. Bir hafta sonrası Kırklareli Kıyıköy ve iki günden beri de Bursa Keramet bölgesinde kamp etkinliğimizi tamamlamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir doğa yürüyüşü ve kamp etkinlikleri programı için tekrar Maçka Parkı'ndayız. Amacımız sizlere doğayı ve doğa yürüyüşlerini sevdirmek. Grupların her hafta açmış oldukları etkinlik programını sizlerle anı anına paylaşmak. Parkur zorluk derecesini sizlere söylemek. Yeni bir doğa yürüyüşüne başlayacak olan kişinin hangi parkurlar onlar için uygun olduğu bilgisini sizlere iletmek. Ve sonrasında tabii ki bildiğiniz üzere kamp etkinlikleri zaten sizleri bekliyor. Malumunuz okullar da kapandı. Bundan dolayı grupların birçoğu şu an kamp bölgelerinde etkinliklerini devam ettiriyor. Tabii bizlerin önceliği her zaman olduğu gibi arkadaşlar doğa yürüyüşleri ve kamp etkinlikleri ikinci planda. Özelliğimiz, önceliğimiz her zaman olduğu gibi İstanbul içinde yapılacak olan etkinlikler. Haftanın yapılacak olan doğa yürüyüşü ve kamp etkinlikleri programını başlatmadan önce iki günden beri bizleri ağırlayan İsmail Gümrükçü'ye çok teşekkür ediyoruz. Lotus Trekking grubunu davet etti. Bizler de davete icabet edip Keramet'te iki gece üç gündüz konaklama şeklinde güzel bir kamp etkinliğini, gezi etkinliğini, kültür turunu tamamlamış olduk. Ayağımızın tozuyla arkadaşlar öğle saatlerinde İstanbul'a geldik ve soluğu alır almaz sizler için derleyip, hazırlayıp ve birazdan da sunumunu paylaşacağım doğa yürüyüşü etkinlikleri için tekrar karşınızdayız. Evet, psikolojiye, tansiyona, şekere, kolesterole çok iyi geldiğini zaten sizler benden de iyi bilmektesiniz. Okullar kapandığından dolayı özellikle arkadaşlar eğitim camiası, sevgisi, sevgili öğretmenlerimiz bundan böyle bizlerle farklı rotalarda, parkurlarda yürüyüşlerini yapmış olacak.
Tabii öncelik her zaman ne diyoruz? Kardeşlik, dostluk ve hepsinden önemlisi spor. Sporun hangi dalı olursa olsun yeter ki sizler bir spor branşıyla uğraşmış, meşgul olmuş olun. Evet, haftanın doğa yürüyüşü etkinlikleri programı. Biz bize trekking diyoruz. beş Haziran Çarşamba. Aydos Ormanı Mangal ve Piknik etkinliği açıyor. Biz bize trekking. Sizler grubun etkinliğine, pikniğine ben de gelmek istiyorum derseniz yapmanız gereken saat birde öğlen arkadaşlar Aydos Ormanı bir nolu kapının çıkışında toplanmış olmanız gerekiyor. Bildiğiniz üzere birkaç hafta önce Biz Bize Trekking bu mangal ve piknik etkinliğini düzenledi. İlgi, alaka yoğun olduğundan dolayı tekrar sizler için böyle bir etkinlik paylaşımı yapıyor. yedi Haziran Cuma. Evet, biz bize dendiği zaman bildiğiniz üzere iki üç grup var, özellikle Moda Spor Kulübü'nde canlı müzik eşliğinde eğlence etkinlikleri tertipliyor. Biz Bize Trekking yedi Haziran Cuma akşamı erken bayram kutlaması adı altında güzel bir yemek organizasyonu yapıyor. Sizler bu etkinlikte, yemekte, eğlencede ben de varım diyorsanız Moda Spor Kulübü'nde saat akşam yirmide başlayacak olan etkinlikte, yemekte yerlerinizi ayırtmanızı öneriyoruz. Biz Bize Trekking dokuz Haziran Pazar hafta sonu İznik Tacirler Köyü Kiraz, Erik, Dut toplama ve doğa yürüyüşü etkinliği açıyor bizlerden hatırlatması. Rota bizden. beş Haziran Çarşamba Heybeliada doğa yürüyüşü etkinliği açıyor. Rota bizden. Rota bizden etkinliğine katılmak isteyenler on ikiye çeyrek kala Heybeliada iskelesi çıkışında toplandıkları takdirde grupla birlikte Heybeliada'da keyifli bir yürüyüş yapmış olacak. dokuz Haziran Pazar Tacirköy'ü doğa yürüyüşü etkinliğiyle tekrar sizlerle birlikte Rota bizden. on altı yirmi iki Haziran'da Pazar gününde başlıyor. Cumartesi bitecek olan Gürcistan Gezi Turu etkinliğiyle tekrar sizlerle bir araya geliyor. Rota bizden. You Dogs. Evet, Esat Çoban diyoruz. beş Haziran Çarşamba. Rumeli Feneri Demirciköy Doğa yürüyüşü etkinliği açıyor Esat Çoban. Sizler Esat Çoban'la Rumeli Feneri'nden Demirciköy'e doğru kolay bir parkurda, güzel bir rotada ben de yürümek istiyorum derseniz yapmanız gereken sabah dokuz ellide onda kalkacak olan otobüse binmiş olmanız gerekiyor. Grubun toplanma noktası Hacı Osman metro çıkışı. dokuz Haziran Pazar diyoruz. Gökmaslı Köyü, Göksu Hacılı Şelalesi Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle tekrar sizlerle bir arada U D O X. Bu etkinlikte ben de yürümek istiyorum diyenler bölgede orta zorlukta bir parkurda yürüyüşlerini gerçekleştirmiş olacak. Marmara Doğa diyoruz arkadaşlar. Marmara Doğa etkinliği aslında yarın var. Ben doğa yürüyüşlerini biraz daha böyle ön planda tutuyorum ve çarşamba günleri yapılacak olan bayağı bir yoğun bir etkinlik var. O şekilde başladık. Marmara Doğa biliyorsunuz geçen hafta Fener, Ayvansaray, Zeyrekhane'de arkadaşlar toplanacağınız biliyorsunuz. Fener, Ayvansaray, Balat gezi turu tarihi yarımada etkinliği açtı. Yarın gitmek isteyenler saat on on bir arasında Unkapanı S S K'ya çıkarken arkadaşlar sağ tarafta bulunan Fatih Belediyesi'ne ait olan sosyal tesislerde toplandıkları takdirde Marmara Doğa'yla tarihi yarımada gezisi etkinliğine katılmış olacak. Evet, Marmara Doğa'yla devam ediyoruz. altı Haziran Perşembe Zerzevatçı Köyü Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği için bu kez Beykoz'a gidiyor Marmara Doğa. Grubun yürüyüşüne ben de gitmek istiyorum diyenler bölgede kolay orta arası bir parkurda on iki kilometre yürüyüş yapmış olacak. Evet, Marmara Doğa arkadaşlar saat on on bir arasında Zerzevatçı Köyü merkezde bulunan köy kahvesinde sizleri bekliyor olacak. sekiz dokuz Haziran Cumartesi Pazar Enes, Asos, Karaincir kamp etkinliği açıyor Marmara Doğa. Green Trekking'le yolculuğa devam diyoruz. Green Trekking her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Genelde ekseriyetle keşif ve performans odaklı yürüyüş yapan gruplardan biri Green Trekking. sekiz Haziran Cumartesi günü Yalıköy Dere ve Doğa Yürüyüşü etkinliği için Çatalca'ya gidiyor Green Trekking. Fakat alışı gelmişin dışında bu kez birkaç haftadan beri Green Trekking arkadaşlar özel araçlı, katılım esaslı Çatalca'ya gidiyor bizlerden söylemesi. Green Trekking etkinliğine de katılacak olan kişiler bölgede keşif odaklı adı üzerinde on beş kilometre keyifli bir rotada yürüyüşlerini tamamlamış olacak. Chapter Trekking etkinlikleri. Evet, Chapter'e bakalım. dokuz Haziran Pazar. Melençayı rafting ve kanyon, şelale yürüyüşü için Düzce'de. on dört on sekiz Haziran Cuma günü başlıyor. Salı günü bitecek olan Adersan Likya Yolu tekne turu ve bayram etkinliği arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda daha önce de birkaç kez anons ettik. Sanıyorum etkinlik için kontenjan doldu dolacak veya ikinci araç da şayet katılımcı sayısı yüksek olduğu takdirde açılmış olur. Yani bayramda kısacası Adersan Likya yoluna gidiyor. Chapter Trekking. Chapter etkinlikleri devam ediyor. on dört on sekiz Haziran Cuma günü başlıyor demiştik. Adersan etkinliği Salı günü de bittiğini vurguladık. otuz Haziran Pazar günü Tacir Kanyonu Kiraz Hasatı ve Doğa Yürüyüşü etkinliği için bu kez İznik'te. yirmi üç Haziran Pazar Yeşilvadi Üvezli Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle tekrar sizlerle bir araya geliyor Chapter Trekking. Grubu sosyal medya hesaplarından takip ettiğiniz takdirde zaten daha geniş, kapsamlı bilgilere ulaşmış olacaksınız. Nature Trek diyoruz ve devam ediyoruz. dokuz Haziran Pazar Rafting Heyecanı etkinliği açıyor Nature Trek. Sizler grubun etkinliğine ben de gidiyorum derseniz Nature Trek grubunu da sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Boy Trek etkinliği sekiz Haziran Cumartesi Tacir Köyü Kiraz Yürüyüşü etkinliği açıyor Kamil Eser. Şehir Trek'le yola devam. beş Haziran Çarşamba saat altı buçukta on sekiz otuzda toplandığınız takdirde Bostancı Vapur İskelesi çıkışında Bostancı Sahil Yürüyüşü etkinliği açıyor Şiir Trek. Grubun sekiz dokuz Haziran tarihlerinde Kaz Dağları kamp ve doğa yürüyüşü etkinliği yapılacak. World yedi kıta trekking diyoruz ve programa devam ediyoruz. yirmi dokuz Haziran üç Temmuz Cumartesiden ta ki çarşambaya Kıyıköy İğneada Şelalesi Lavanta Bahçesi Çadır Kamp etkinliği açıyor. World yedi kıta Trekking. Lotus Trekking. Evet, Lotus Trekking'le söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar İznik Keramet'te keyifli bir kamp etkinliğini gerçekleştirmiş olduk. Bu arada tüm katılımcı arkadaşlara göstermiş oldukları uyumdan dolayı, samimiyetten dolayı tarafıma İlgiden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ev sahipliği, özellikle şahane güzel bir ev sahipliği örneği sergileyen İsmail Gümrükçü komutanımıza da sonsuz teşekkürler olsun diyoruz. Lotus Trekking etkinliğini hep tahmini tahmini diyorduk arkadaşlar. Aslında tahmin tuttu yani. Bir gün yani bir gün farklılıkla tahmin tuttu. Ne diyorduk? sekiz on iki Haziran diyorduk. Evet, açıklandı. dokuz on iki Haziran. Pazar günü başlıyor. Çarşamba günü bitecek olan Atatürk ve İstiklal Yürüyüşü etkinliğine gidiyor Lotus Trekking. Aslında arkadaşlar bu tür etkinliklere İstanbul'dan birçok grup gidiyor. Zaten sizler şayet ben bu bölgeye gitmek istiyorum derseniz grupları da sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Kastamonu İl Özel İdare ve Kastamonu Valiliği'nin gerçekleştireceği bu etkinliğe Lotus gidiyor. Fakat etkinliğin, kamp etkinliğinin aslında hem maneviyat hem de trekking olduğunu da vurgulayalım arkadaşlar. Nasıl Sarıkamış şehitlerini anma etkinliği var. Kastamonu'da geleneksel hale dönüşen etkinliklerden, hatta birçok ile nazaran profesyonel bir hizmet anlayışıyla Kastamonu yıllardan beri bu işi layıkıyla yerine getiriyor. Yemek, evet, en önemli sorunlardan birisi yemek. Catering hizmetleri bedava. Aynı zamanda arkadaşlar lojistik o da bedava. Gel gelelim sizler şayet bölgeye gitmek isterseniz gruplarla birlikte Kastamonu'da trekking etkinliği de yapmış olacaksınız. Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları dokuz Haziran Pazar Uyuz Suyu Şelalesi Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle on beş on sekiz Haziran Cumartesi Salı günü Saros Körfezi Kamp ve Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle bir araya geliyor Mehmet Karagözoğlu. Joy Trek diyoruz, yola devam ediyoruz. yirmi beş yirmi altı Haziran Cumartesi Çarşamba. Evet, Bali'ye gidiyor arkadaşlar. Jakarta, Java Adası ve Endonezya'da güzel bir turda ben de olmak istiyorum derseniz Joy Trek'i de takip edebilirsiniz. Ve diyoruz ki Çorba Rehberi dokuz Haziran Pazar Ercüva, İnönü ve Saklı Yayla Doğa Yürüyüşü etkinliği için bu sefer Sakarya'ya gidiyor Çorba Rehberi. Etkinlikte, yürüyüşte ben de varım diyenler aynı zamanda kolay orta arası bir parkurda on iki kilometre yürüyüş yapmış olacak. Tek trek trekking diyoruz. on dört on dokuz Haziran Cuma gününden ta ki çarşambaya Artvin, Şavşat, Makael yayları tur etkinliğiyle Keyfi Trek ise Temmuz'da yirmi yirmi yedi Temmuz'da Cumartesiden ta ki diğer cumartesiye bulut üstü yaylaları kamp ve doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle bir araya geliyor Keyfi Trek.
on yedi yirmi Temmuz Fethiye gezisi. yirmi bir yirmi beş Ağustos Gürcistan Batum Mestina gezi turu etkinliğiyle sizlerle olacak. Dere, tepe, her yere. Evet, sizler bu etkinliklere ben de gitmek istiyorum derseniz Didem Çukur'a sevgi ve saygılarımı iletin. Sosyal medya hesaplarını da takip edin diyoruz. İzmit grubu var arkadaşlar. Nikomedya Trekking var. Latife ile Geziyorum var. Kervan kırk bir var. Var da var. Neden biz sizlere bunları devamlı söylüyoruz? En azından İstanbul'a yakın bölgelerde yapılacak olan etkinliklere ben de varım, ben de gidiyorum derseniz yapmanız gereken bir şey var ki o da İstanbul'a uzak mesafede oturanlar bu etkinliklere de katılmış olsunlar. Nikomedya dokuz Haziran Pazar, İnönü Ercüva Saklıyayla etkinliğiyle orta zorlukta bir parkurda on altı kilometrelik bir yürüyüş yapıyor. Evet, gel gelelim kapanışa. Her zaman söylemiş olduğumuz gibi sizlerle bu tür etkinlikleri paylaşıyoruz. Bilgilendirme yapıyoruz. Teveccüh, takdir tabii ki sizlerin. Bizler topluma olumlu anlamda mesajlar iletebilirsek, faydalı, yararlı bir birey olabilirsek ne mutlu ki bizlere diyoruz. Evet sevgili dostlar, bildiğiniz üzere beni yakinen tanıyanlar özellikle evet sosyal medya aracılığıyla biz sizlerle iletişimi sağlıyoruz. Fakat sosyal medyayı kullanan insanların birçoğu bilhassa günümüzdeki gençler, hatta ileri yaştaki birçok kişi dahi alakalı, alakasız şeylerle kestirmeden para kazanmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Zaten beni bilenler biliyor, bilmeyen de kendi biliyor diye bir tabir var ya. dört beş yıldan beri hiçbir menfaatim söz konusu olmadan sizlerle bu tür haberleri paylaşıyorum. Hatta her zaman yapmış olduğumuz birebir konuşmalarda takipçi sayımı mümkün olduğu kadarıyla asgari düzeyde tutmak istiyorum. Ve kimse bana darılmasın, karınca kararınca bir emek sarf ediyorum ve sizlerin yapacağı bir beğeni bizler için, özellikle sosyal medya haberciliği yapan insanlar için çok belirleyici ve çok değerli. Ölü takipçiler olduğu takdirde severek, inanarak diyorum ki arkadaşlar, hadi başka taraftan başka yerlere. Yani sosyal medya hesaplarımdan zaten çıkardığımı sizler bilmektesiniz. Hani birçok yapmış olduğum konuşmada ne diyorduk? Hani bazı basit böyle bir örnekler var. Ne diyelim mesela, tekrardan bir örneklemek gerekirse kuşlar. Evet. Hepimizin sevdiği bazı hayvanlar var. Kuş tutkusu var, köpek tutkusu var, kedi tutkusu var. Hiçbir Beğenim olmadığı takdirde hiç de hoşgörüyle bakmıyorum. Yok öyle bir şey ama ben Kanarya Sevenler Derneği'ne veya Köpek Sevenler, Hayvan Severler Derneği'ne herhangi bir arkadaşlık isteği gönderir miyim? Tabii ki göndermem. Şayet bir insanla ikili münasebetlerim veya yapmış olduğu paylaşımlardan, güzel şeylerden istifade edeceğimi biliyorsam o insanları sosyal medya hesaplarıma alırım. Hatta kendim de arkadaşlık isteği gönderirim. Gel gelelim maalesef doğa yürüyüşleri, doğa sporları veya doğa ile alakalı birçok insan program yapıyor. Fakat aslı astarı olmayan şeyleri bizler de izliyoruz, sizler de görüyorsunuz, sizlerle paylaşmış oluyor. Tabii bu teveccühtür arkadaşlar. İsteyen istediği kişiyi izleyebilir, takip edebilir. Bildiğim şu ki evet böyle bir program anlayışını bugüne kadar kimse yapmamış. Bana nasip oldu diyorum. Belki de evet ben Türkiye'de bu, bu tür böyle bir çalışma yapılmamış ama sanıyorum Avrupa'da da bu formatta böyle bir çalışmanın olmadığını zaten biliyorum. Fakat beni sevenler, bana değer verenler, abi diyorlar sen bu işin hamallığını yapıyorsun. Birileri gelecek ve bu işin kaymağını yiyecek, bir kazanımı olacak. Ben de diyorum ki arkadaşlar ilk gün olduğu gibi Allah diyorum dağlarına göre kar versin. Aynı anlayışla, aynı mantıkla devam ediyorum ama bir dakika sonrasının sizlere veya bana ne katacağını, nasıl bir hayat tasarrufu içinde olacağımızı inanın bizler de bilmiyoruz. Hani eskilerin tabiriyle büyük ye, büyük konuşma diyoruz ama anlayış aynı, mantık gene aynı, bildiğiniz Muammer gene aynı. Trekking Haber, Trekking Rüyası, Trekking Haberleri. Evet, Instagram ve Facebook aracılığıyla sizlerle birlikteyiz. Diyeceğimiz o ki bizler bu işi yapmaya gayret ediyoruz. Teveccüh tabii ki sizlerin, teveccüh tabii ki kamp ve doğa yürüyüşü etkinliklerine gidenlerin. Takipçi sayımı mümkün olduğu kadarıyla bin kişinin altında tutmaya gayret ediyorum. Her zaman olduğu gibi lafı biraz fazla dolandırdık. Öncelikle bizim bazı klasiklerimiz var. Hani klasik. Ne diyoruz arkadaşlar? Gidilen köylerden alışveriş yapın. Süt alın, et alın, yoğurt alın. Zeytin alın, zeytinyağı alın. Veya ihtiyacınız olan bir takım ürünleri temin edip İstanbul'a o şekil gelmiş olun ki en azından diyoruz ki arkadaşlar yöre halkı da biraz kalkınmış, ufak tefek dokunuşlarla destek sağlanmış olsun. Ve En makul fiyata yapacağınız aktivitelerden bir tanesinin doğa yürüyüşleri olduğunu da bilhassa üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. Sizler gerek grupları gerek de yani gerekse benim sosyal medya hesaplarımı takip ettiğiniz takdirde zaten gerekli bilgilere, etkinlik bilgilerine ulaşmış olacaksınız. Fakat sağlığınıza, geleceğinize, yaşlılığa yatırım yapmak isteyenler buyursun doğa yürüyüşlerine. Evet sevgili arkadaşlar, yeni hafta sizlere sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Sevin ailenizi, sevin arkadaşlarınızı, sevin dostlarınızı. Onlara bu tür faydalı bilgiler ulaştırın. Ve birkaç güne kalmaz tüm gruplar etkinliklerini, programlarını açıklar. Ben de her zaman olduğu gibi en kısa süre içerisinde sizlerle paylaşmış olurum. Ve klasik bir kapanış. Siz doğa yürüyüşçülerine, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın.